İkinci parametrelerin değişimi sorumuz. Tabii ki bu soru belirsiz katsayılar metoduyla veya operatör metoduyla özellikle çok kolay çözülebilir. Homojen kısmın çözümünü bildiğinizi farz ediyorum. Bilmeyenler bununla ilgili videomu seyretsinler. Homojen kısım burayı sıfır yapan çözüm. Şimdi biz bunu nasıl yapıyoruz? A kare eksi a eksi 2 eşittir 0'ı çözüyoruz. Bu da çarpanları ayrılırsa a a eksi 2 1 diyelim. Çapraz çarpımların ortadakini verdiğini görüyorum. O zaman a eksi 2 çarpı a artı 1 eşittir 0'dır. O zaman a'mız 2 ve eksi 1'dir. Birbirinden farklı kök olduğu zaman homojen çözümümüz neydi? S, C1 gibi sabit çarpı e üssü küçüğü yazayım önce eksi x artı c2 çarpı e üssü 2x. Farklı olursa ne olur? Delta sıfırdan küçük ne olursa onları biliyorsunuz diye düşünüyorum. Şimdi burada bizim y1'imizi bulduk biz. Sabitleri unutun. Y1 e üssü eksi x kutu için alıyorum. Y2 eşittir e üssü 2x. Az bir şey dikkatimi çekti. Burada da e üssü eksi x var. Burada da belirsiz katsayılar metodu yaparsanız y eşittir. Özel çözüm için y eşittir a çarpı e üssü eksi x artı b çarpı x e üssü eksi x olur. Neyse biz bu çözüme devam edelim. Bundan sonra Wronskian determinantını bulalım. O neydi? Y1, Y2 üstte yazıp türevlerini altı yazıyorduk. Yani y, e üssü eksi x ve e üssü 2x'i yukarı aldım. Şimdi türevlerini aşağı yazıyorum. Türevi nedir? Eksi e üssü eksi x. E üssü 2x'in türevi 2 e üssü 2x. Bu determinant bize W verecek. Nedir bu? Çarpacak olursam 2 çarpı e üssü eksi x ile e üssü 2x çarpılırsa tabanlara üsler toplanır. E üssü x olur. Eksi, bir de burada eksi var. Artı oldu. Bunlar çarpılırsa ne olur? E üssü x olur. O zaman bu nedir? 3 e üssü x'tir. Burada W'ymiş. Bunu da kutu için alıyorum. Şimdi Y1'i bulduk. Y2'yi bulduk. Şimdi U1'i bulalım. U1'imizde bir eksi var. Unutmayacağız bunu. İntegral fx'imiz de bakın burada. Bunu da fx diye not alalım. Fx. Neydi? Bu fx'te y2 çarpılacak. Yani eksi 9 e üssü eksi x ile y2 çarpılacak. Çarpı e üssü 2x. Sonra w'ye bölünecek. Sonra bunun x'e göre integrali alacak. Düzenleyelim. Bu artı oldu. 9'da dışarı atalım. Yukarıda ne var? E üssü x var. E üssü x'ler de gitti. 9 bölü 3'ten 3 kaldı arkadaşlar. 3'ün integrali.
Şöyle diyelim. 3 dx o da eşittir 3x'tir. Bunlar da sabit yazılmaz arkadaşlar. U1'i de bulduk. Aynı şekilde U2'yi bulalım. U2'de eksi yok. Fx ile U1 çarpılacak. Yani eksi 9 e üssü eksi x ile ne çarpılacak? Y1. Ve bölünecek W'ye 3 e üssü x dx. Devam edelim. Ne çıkıyor? 9 bölü eksi 3'ü dışarı atalım. İçeride ne kaldı? E üssü eksi 2x var yukarıda. Bunu da yukarı atalım. E üssü x olsun. O da eşittir. Eksi 3 tane e üssü eksi 3x dx. E üssü eksi 3x'in integrali nedir? Onu da bulalım. Eksi 3 başa gelir arkadaşlar. Yani bölünür. E üssü eksi 3x eksi 3 bölü eksi 3'ten 1 oldu. E üssü eksi 3x çıktı. Bu da neymiş? U 2'miz. <clears throat> Şimdi U1'i bulduk. U2'yi de bulduk. O zaman özel çözümü bulalım. Neydi? Y1 çarpı U1. Y1 burada. U1 de burada. Yani 3x çarpı e üssü eksi x artı y2 çarpı u2. Y2 burada. E üssü 2x. Y2 burada. Çarpı u2 de e üssü eksi 3x. Ne bu? Ne çıkıyormuş bakalım en son sonuca. Y özel eşittir. 3x e üssü eksi x artı e üssü eksi x. Hatta e üssü eksi x parantezine alırsak 3x artı 1 çıktı arkadaşlar. 3x artı 1 tane e üssü eksi x. Bunun anlamı nedir? Bunun ben türevini alsam, en yukarıda ikinci türevini alıp buraya yazsam, birinci türevini alıp buraya yazsam, kendisini de iki katını çıkartsam bunu vermesi gerekir. Bunun anlamı budur. Bunu da unutmayın, cevaplardan gitmek için faydalı olabilir. Test sorusu yapar sorarlarsa tabii ki. Başka bir soruda görüşmek üzere. Bundan sonraki sorular daha zor olacak. Hoşça kalınız.